Merhaba arkadaşlar.
Merhaba hocam.
Nasılsınız?
Sağ olun, sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim çok şükür. Ne var ne yok bakalım davranışçı yaklaşımdan sonra.
Bir liste işledik hocam.
Evet.
<laughs> Sonra işte bugün de yapılandırmacı bakalım bu.
İkisini de tekrar ettiniz mi?
Ettik hocam.
O zaman yapılandırmacıyı beraber işleyebiliriz diye düşünüyorum. Öncelikle size sorayım. Yapılandırmacı yaklaşımla ilgili, yapılandırmayla ilgili neler düşünebilirsiniz ya da neler söyleyebilirsiniz?
Ee, Eski olan bilgilerini yapılandırarak yani e, yeni bilgilerle ekleyerek yeni bir daha bir bilgi oluşturması,
Evet.
Var olan bilgilerin üzerine inşa etme.
harmanlaması. Evet.
Ee, bilgilendirip bilgileri e, var olan bilgilerle yeni olan bilgiler arasında ilişki kurarak üzerine inşa etme.
Sesli söyle Ali. Çok güzel. Meltemciğim, senin bir fikrin var mı?
Evet var, ben de söyleyeyim. E, aldığımız bilgileri yani bilinçsel kuramla e, bağdaştırırsak eğer aldığımız bir bilgiyi beynimizde e, işliyoruz ve bundan sonra e, sonuca bakarak yeni bir ürün, yeni bir bilgi oluşturuyoruz.
Evet, çok güzel. Yapılandırmacı yaklaşımı şöyle söyleyebiliriz. Bilginin öğrenci tarafından yapılandırılmasını ifade ediyor. Yani ben size bir bilgi veriyorum. Siz o bilgiyi kendi ön bilgilerinizle beraber yapılandırarak yeni bir bilgi elde ediyorsunuz. Öğrenme dediğimiz şey bu anlamlandırma ya da yapılandırma sürecidir. Yapılandırmacı yaklaşım büyük ihtimal yerine oturmuştur artık. Şimdi gelelim devamına. Yapılandırmacılıkta öğrenme, öğrenenin anlam oluşturma sürecidir. Yapılandırmacı öğrenme, bilgiyi aktarma ve başkasının aktardığı bilgiyi kaydetme yerine bilgiyi yapılandırmayı vurgulayan bir bakış açısıdır. Yani yapılandırmacı öğrenimde amaç yapılan, e, bilginin sadece yapılandırılması. Siz kendi ön bilgilerinizle beraber bilgiyi ne yapıyorsunuz? Yeni bilgilerle yapılandırıyorsunuz. Bu kuramda öğrencinin önceki yaşantıları öğrenmede temel oluşturuyor. Sizin önceden yaşadığınız bilgiler size yeni bilgileri oluşturmanızı sağlıyor. Bilgi konu alanlarına bağlı olarak değil, bireylerin yarattığı ve ifade ettiği şekilde yapılandırılarak var oluyor. Bu sebeple de öğrenme deneysel, subjektif e, ya da öznel de olabilir. Çünkü niye? Kişiye göre değişir ya da değişmez, o hiç fark etmiyor. Öğrenci merkezli öğrenmeyi temel alır yapılandırmacı yaklaşım ve öğrenme sürecinde de öğrenci katılımı önemli. Öğrenci katılımını sağlayabilmek için de öğretmenin rehberliği önemli. Yani ama e, buradaki şey sizin kendi katılımınız ve benim size rehber olabilmem.
Yapılandırmacı yaklaşımda, yapılandırmacı yaklaşıma göre belli başlı öğrenme süreçleri var. Birincisi sizin, benim ilk önce sizin ön bilgilerinizi harekete geçirmem. İkincisi sizlerin gelişim düzeyinizi dikkate almam. Üçüncüsü etkili bir iletişim kurmam. Dördüncüsü sizin de, sizin ön bilgilerinizle beraber anlam kurmam ve en sonuncunda ise sizin yapılandırdığınız bilgileri önce sizin uygulamanız, ardından da benim sizi değerlendirmem. Tamam mı? Yapılandırmacı öğrenmede yeni bilgiler önceden yapılanmış bilgilerin üzerine bina, o, bina olarak düşünüyoruz. Ne kadar? İlk birinci katı çıktınız, yeni bilgi geldi, ikinci katı oldu. Ne yaptı? Apartmanınızı düşünün. Apartman ne oldu? Yükseldi. Bir, bir kat daha koydum, yine yükseldi. Bir kat daha koydum, yine yükseldi. Yani sizin bilgileriniz gün geçtikçe ne olur? Bilgilerinizi yenilerle yapılandırdığınız için daha fazla oluyor. Yapılandırmacı öğrenme, var olan olanlarla yeni olan öğrenmeler arasında bağ kurma ve her yeni bilgiyi var olanlarla bütünleştirme sürecidir. Yapılandırmacı öğrenme kuramı, öğretim programının tüm üyelerini etkilemekte ve öğretmen merkezli yaklaşımdan oldukça farklı ve öğreneni etkin bir şekilde kullanmayı amaçlamaktadır. Yani öğretmen burada işlev, öğretmenin işlevi sadece rehberlik yapmak, burada sizler daha ön plandasınız. Öğrenenin etkin rol aldığı yapılandırmacı öğrenmede okumak ve dinlemek yerine sizlerin tartışması, fikirlerinizi söylemeniz, daha sonra savunmanız, hipotez kurmanız, sorgulamanız ve fikirleri paylaşma gibi kalıtım yoluyla öğrenme gerçekleşiyor. Buraya kadar bana bir, birisi tekrar edebilir mi? Ali?
Bilgileri alıyoruz, var olan bilgilerle ilişkilendirip üzerine inşa ediyoruz. Ee, yapılandırıyoruz bilgileri.
Peki burada sizin göreviniz neymiş?
Öğrenci merkezli biraz sanırım. Çünkü yani öğrenci daha aktif bir durumda öğretmene göre. Kendi sorguluyor, kendi öğreniyor, kendi yaşantısı, kendi katkısıyla oluyor.
Evet. Evet, Meltem.
Ee, Burada da e, aşama aşama gerçekleşiyor bilgiler. En başta azdan çoğa doğru, yani e, basitten e, zora doğru gidiyor bilgiler. Bu şekilde sonlandırmış oluyoruz.
Evet, çok güzel. Yapılandırmacı öğrenme, öğrenen merkezli olduğu için öğrenciler tüm öğrenme süreçlerine etkin bir biçimde katılırlar, konuşurlar, yazarlar, tartışırlar, geçmiş yaşantılarıyla bağlantı kurarlar, edindikleri bilgileri günlük yaşamla uygularlar ve soru, sorun çözerek ve bu sorunları da bağımsızca düşünerek elde ederler bilgileri. Yani burada yine tekrarlıyorum, bütün olay sizde.
Yapılandırmacı öğrenmede temel alınan maddelerimiz var. Birincisi bilgiyi araştırmak, yorumlamak ve bu yorumladığınız bilgilerin analizini yapmak. İkincisi bilgiyi düşünmek süreci. Üçüncüsü geçmişteki yaşantılarınızla yeni öğrendiğiniz bilgileri birleştirmek. Yani ön bilgi ve yeni bilgiyi birbiriyle bütünleştirmekten bahsediyoruz. Günümüzde bireyler, bireylerden bilgi tüketmekten çok artık bilgi üretmeleri isteniyor. Biliyorsunuz mesela artık birinci sınıflara ya da e, ilkokul öğrencilerinde ne yapılıyor? Performans ödevleri veriliyor. Niye? Öğretmen kendisi bir soru konu hakkında ona ödev veriyor ve öğrenci onu araştırıyor. Araştırma yapılan bilgi ya da sizin kendi araştırdığınız bilgi yeni kuramlar, yeni kuramcılara göre daha çok zihinde kaldığı düşünülüyor. Çağdaş dünyanın kabul ettiği bir birey, kendisine aktarılan bilgileri aynen kabul eden, yönlendirmeyi ve biçimlendirilmeyi bekleyen değil, bilgiyi yorumlayarak anlamını, anlamın yaratılması sürecine etkin olarak katılmasını sağlıyor.
Hocam şeye benzemiyor mu? Geleneksel öğretmekten çok artık e, geleneksel öğretim gibi değil de yapılandırmacı artık bireyin daha çok etkin olduğu, öğretmenin pasif kaldığı, e, bu sayede öğren e, çağdaş dünyanın kabul ettiği bir birey olma yolunda ilerliyor.
Evet. Aynen öyle. Gel. Gelmeyecek herhalde. Yapılandırmacı yaklaşımın temel özelliklerinden bahsedelim. Birincisi öğretmek değil, öğrenmek ön plandadır. Bu, bu cümleden ne anlayabilirsiniz Seda?
Öğreten öğretmen, öğrenen öğrenciyken öğrenciydi ama artık gelenekselden çok artık geleceğe baktığımızdan öğretmekten çok öğrenen yani öğrencilerin aktif olduğu bir öğrenme.
Evet, yani burada öğretme kısmını kim üstlenir? Öğretmen üstlenir. Yani öğretmen artık rehber rolünde, öğrenme ön planda dediğimiz sizler öğreneceksiniz.
Öğrenci aktif.
Evet. İkincisi, öğrencide öğrenme, istek ve amacı yaratmak önemlidir. Yine bu durumda ne görev kime düşüyor? Bana düşüyor. Öncelikle ben size rehberlik edeceğim. Bilgiyi almanız için sizleri güdüleyeceğim. Ondan sonra siz bu isteği ve amacı öğrendikten sonra ne yapacaksınız? Bilgiyi almak için uğraşacaksınız, araştıracaksınız, sorgulayacaksınız. Ve son olarak siz, ve diğer bir özellik, öğrenci bilgiyi sorgulamalıdır. Yani size ben isteği ve amacı yarattıktan sonra sizler bu bilgiyi sorgulamak için sürekli bir araştırma ve çaba içerisinde olmanız gerekiyor. Öğrenmede, yapılandırmacı öğrenmede yaşantı her zaman önemli yer tutar. Yani sizlerin önceki yaşantılarınız her zaman yeni bilgilerinizle birleşerek daha güzel, daha e, kalıcı ve verimli bilgiler elde edebilirsiniz. Diğeri, öğrencinin doğal merakı desteklenmelidir. Ben mesela sizleri Hayır o öyle değil, iyice araştır falan şeklinde değil. Sizleri daha çok bu bilgiyi öğrenmeniz için ne yapmam lazım? Daha çok sizlere merak uyandırmam lazım. Yani yine siz konunun özet, özet, özetine gelirsek yine ne oluyor? Siz araştırıyorsunuz, ben size rehberlik ediyorum. Üçüncüsü, öğretmen öğrencinin sadece ne öğrendiği ile değil, nasıl öğrendiği ile ilgilenmelidir. Önemli olan içerik değil, sizlerin nasıl öğrendiğinizi bilmem. Yani nasıl araştırma yaptınız, nereden buldunuz, nasıl bu bilgiyi edindiğiniz, bunlar bizim için önemli. Öğrenmede tahmin etme, yaratma ve analiz etme her zaman önemli yer tutar. Sizlerin öğrenmeleriniz için ne yapmanız lazım? Bilgiyi analiz etmeniz lazım. Bu bilgiyi analiz ettikten sonra da bu, bu bilgiyi daha sonra öğrenmiş olarak kabul ediyoruz. Yapılandırmacı öğrenme planlarının genellikle izledikleri yollar vardır. Birincisi, ilk önce ben siz, yine ben devreye giriyorum. Sizler için dersin başında sizlere e, sizlerin dikkatini çekmem gerekiyor. Dikkat çekmediğim sürece siz ne yaparsınız? Bu bilgiyi öğrenmek için herhangi bir merak uyandırmaz sizde. İkincisi, problem durumu sunmakta ve öğrenenlerin ön bilgilerini açığa çıkartmam gerekiyor sizin için. Yani önce sizlerin problemin ne olduğunu bilmeniz gerekiyor ve eski öğrendiklerinizi, ön bilgilerinizi sizlere sorular sorarak açığa çıkartmam gerekiyor. Üçüncüsü, daha sonra öğrenenler işbirliği içinde problemleri incelemekte. Öğrenenler kim? Sizler. Hep beraber ne yapacaksınız? Bu bir probleme yoğunlaşacaksınız. Bilgi kaynaklarına ulaşmakta dedi. Ulaşırlar. Bilgi kaynakları nereden bulacağım, nasıl bulacağım, nasıl bu bilgiyi elde edeceğim, onları bulacaksınız. Çözüm önerileri geliştirmek, çözüm için bu problemi nasıl sonuca bağlayabilirim onu bulacaksınız. Görüşlerinizi diğer arkadaşlarınızla görüşlerinizi paylaşacaksınız. Son aşamada ise öğrenenler kendi bilgilerini yapılandırarak önce sizler kendi bulduğunuz bilgileri değerlendireceksiniz. Kendisini geliştirmek için neler yapması gerektiğine karar vereceksiniz. Tamam mı? Şimdi gelelim yapılandırmacı yaklaşımın ilkelerine. Ama gelmeden önce buraya kadar anlamadığınız ya da bana sormak istediğiniz bir soru var mı? Ya da sizin eklemek istediğiniz bir, bir şeyler.
Hocam yapılandırmacı yaklaşım bence bir sürü kuram gördük ama hayır, yapılandırmacı yaklaşım bence şu anda e, en çok gündemde ya da en çok bence en önemlisi diyebilirim çünkü e, öğrencinin
Gel Halil. Birazcık derse geç kaldım ama.
Öğrencinin aktif olması, hani diğerlerinde de büyük ihtimal vardı, e, kodlayarak öğrenme, şöyle bilişsel davranışçı falan, ama yapılandırmacı yaklaşım bence diğerlerine göre bence daha bir artısı var.
Evet.
Öğrencinin aktif olduğu ve öğrenci aktifse e, ki o e, her en iyisidir bence. E, yapılandırmacı yaklaşım o yüzden iyi bir şey.
Hayır.
Soru bu galiba. Soruya ben de cevap verebilirim istersen.
Hayır, soru o değil.
Ha, soru nedir?
Ee, sen tabii geç geldiğin için odaklanamadın. Soru bu zamana kadar işlediğimiz konuyla ilgili neler söyleyebilirsinizdi. Sizlerin bir fikri var mı? Sizce, tamam söyle Meltem.
Yapılandırmacı yaklaşımda ne, e, ne öğrendiğimizden çok nasıl öğrendiğimiz önemli demiştik. Mesela e, bir hocanın bize direkt bir şey, konuyu direkt anlatması var. Bir de öğrencilerin bir bilgiyi kendileri mesela araştırıp işte internetten, e, kitaplardan bulup bir şekilde bulma, bularak öğrenmesi var. Bu şekildeki e, anlatım yapılandırmacı öğret, e, kuramı destekliyor bence.
Evet. Peki diğerlerinden daha farklı artısı, mesela Seda güzel bir şeye değindi. Diğerlerine göre daha fazla artısı var dedi. Sizce neler olabilir? Ali?
Öğrencinin aktif olması daha kolay öğrenmesini, daha çabuk öğrenmesini sağlayabilir.
Evet.
Öğrencinin araştırması, öğrencinin bir şeyler yaparak oluşturması, öğretmenin rehber rolünde olup.
Öğretmenin sadece rehber olması.
Evet.
Bildiğim kadarıyla eski bilgilerin üstünde inşa ederek gidiyordu yapılandırmacılar.
Çok güzel, aferin.
Ee, çünkü ön, ön bir bilgisi olduğu için öğrenmesi daha kolay olabilir yapılandırmacı
Aşamalı olması.
Evet.
yaklaşımda.
Devam edelim. İyice dinlemişsiniz. Çok sevindim. Yapılandırmacılar bir soruyla ilgileniyorlar. Demin de bahsettiğim gibi birey nasıl öğrenir? Bireyin ne öğrendiğiyle ilgili değil. Birey nasıl öğrenir? Şimdi bununla ilgili birkaç bir şeyler söyleyelim. Birincisi, öğrenme her zaman aktif bir süreçtir. Öğrenme dışarıda var olan bilginin pasif bir şekilde kabulleniş değildir. Öğrenci sürekli bir şeyler yapma ihtiyacındadır ve öğrenme öğrencinin sürekli çevresiyle meşgul olmasını gerektirir. Yani sizler çevrenizle beraber etkileşim içine girerek bilgiyi öğreneceksiniz. İkincisi, insanlar öğrenirken öğrenmeyi öğrenir. Öğrenme hem anlam yapılandırmayı hem de anlama sistemlerinin yapılandırılmasını içerir. Örneğin, tarihsel olayların kronolojisini öğrendiğinizde aynı zamanda kronolojinin de anlamını öğrenirsiniz. Kronolojide tarih sıralaması ama kronolojiyi bilmeden tarihsel olayları kronoloji şeklinde sıralayamazsınız. Diğer bununla ilgili söyleyeceğim şey, yapılandırdığınız her anlam benzer bir duruma uyan diğer durumlara daha iyi bir anlam verebilmenizi sağlar. Üçüncü madde, anlam oluşturmanın en önemli eylemi zihinseldir. Yani zaten yapılandırmacı yaklaşımda zihin, de, zihin önemli. Neden? Davranışçı ve bilişselin karışık bir şeklinde, şekilde ortaya çıkmış halidir biliyorsunuz. Anlam yapılandırma akılda meydana gelir. Fiziksel hareketler, deneyimler özellikle de çocuklarda öğrenme için gerekli olabilir fakat yeterli değildir.
Ellerimizi olduğu kadar zihnimizle meşgul edecek zihinsel etkinlikler de yapmalıyız bu durumda. Yani amacınız sadece yazı yazmak değil, kendi bilgilerinizi, kendi düşüncelerinizi araştırma yaparak zihninizde yapılandırmak. Dördüncüsü, öğrenme ve dil iç içedir. Kullandığımız dil öğrenmeyi etkiler. Araştırmacılar insanların öğrenirken kendi kendilerine konuştuklarını işaret etmişlerdir. Yani siz öğrenmeyi sağlayabilmek için şöyle düşünün. Başkasına anlattığınız bilgi her zaman daha kolay öğrenilir. Bunu biliyorsunuz ya da kendi kendinize konuştuğunuz zaman, konuşarak ders çalıştığınız zaman daha kolay bilgi edinirsiniz. Beşincisi, sos-, öğrenme sosyal bir etkinliktir. Yapılandırmacı görüş öğrenmenin sosyal yönünü kabul eder. Etkileşme ve bilginin kullanımını öğrenmenin önemli öğeleri olarak görür. Altıncısı, öğrenmek için bilgiye ihtiyaç duyarız. Ne kadar biliyorsak o kadar öğreniriz. Bu nedenle öğrenmesini, e, öğrenmesi her zaman, e, istediğimiz kişilerin ön öğrenmesi harekete geçirerek işe başlamalıyız. Yedincisi, öğrenme zaman alır. Anlamlı öğrenme için fikirleri yeniden gözden geçirmek, üzerinde iyice düşünmek, onları kullanmaya ihtiyaç duyarız ve bu da zaman, her zaman zaman zamanımızı alır. İ-, öğrenme be-, belli bir, e, şeyle geçmesi gerekiyor. Belli bir sürenin geçmesi gerekiyor. Konuyu özetlersek, yapılandırmacı kuram ve öğrenmede aktif olarak bilginin yapılandırılması, geçmiş bilgilerinizle gelecek bilgilerinizin inşa edilmesi, açık fikirli, çağdaş, kendini yenileyen, bireysel farklılıkları dikkate alan, alanında çok iyi olan, uygun öğrenme yaşantılarını sağlayan, öğrenenlerle birlikte öğrenen her zaman kişidir. Burada, e, öğretmenin rolünden biraz bahsedeyim ama zaten çoğunuz öğretmenin rolünü anladınız. Yapılandırmacı yaklaşımda öğrenci nasıl olmalı? Seçici, yapıcı ve her zaman etkin rol, o, e, rol almalıdır ve meraklı olmalıdır. Bunu unutmayalım. Şimdi yapılandırmacılıkta belli bir değerlendirmeden bahsettik, değil mi? Ne yapacak, ne yapacaksınız dedim. Ee, kendinizi daha sonra değerlendireceksiniz dedim. Yapılandırma... <laughs> Yapılan...
Bir şey yok, devam et. Zaten bir şey.
Evet hocam, değerlendireceğiz birbirimizi.
Sedacığım biraz okuyabilir misin?
Yapılandırmacı değerlendirme test edilen bilgiyi hatırlamak yerine bilgiyi yeni durumlarda uygulama, açıklama ve kestirimleri içermektedir hocam.
Evet.
Değerlendirme yalnızca öğrenme ürünlerinde vurgu yapılarak ya da her zaman ya ya doğru ya da yanlış olan çözümler dikkate alınarak yapılmamakta, özellikle göreve uygunluk ve öğrenme yollarını yansıtma değerlendirmede önemli ölçütlerdir.
Evet. Yapılandırmacı yaklaşımımız bu, bu kadar. Hemen hemen anladığınızı düşünüyorum. Yine her zamanki gibi değerlendirme sorularımız var. Hemen onları cevaplayalım.
Test şeklinde.
Hayır, doğru, yanlış ve boşluk doldurma şeklinde. Süreniz on dakika.
Kalem alabilir miyim?
Ben vereyim sana.
Teşekkür ederim arkadaşlar.
Bittiyse toplayabilirim.
Bir dakika hocam.
Seda'yı bekleyelim o zaman. Ali seni de mi bekleyelim?
Size arkadaşım teşekkür ederim senin için.
Bir şey değil arkadaşım. Buyur hocam.
Anladığım kadarıyla çok güzel konular anlanmış, anlaşılmış, hiçbir şekilde boş bırakmamışsınız. Bugün yapılandırmacı yaklaşımı öğrendik. Ee, tek bir daha söylüyorum, her zaman söylediğim gibi konuyu tekrar etmeyi unutmayın ve ver, her zaman da verdiğim ödevleri yapın. Haftaya tekrar görüşmek üzere.